Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videoda Madbars'dan antrenman buldum. Karın antrenmanları. Bugün bunu sizle beraber inceleyeceğiz. Farklı bir metot uyguladım incelerken. Farklı videoları birleştirerek hareketlerin düzgün şekillerini size aktararak yapacağım. Videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk hareketimizde videoya başladık. Video devam ederken ben size şunu aktarmak istiyorum. Programı nasıl uygulayacağımız hakkında. Şimdi ilk hareketi yaptık diyelim. İlk harekette ne diyor? Bize 20 tane hareketten yapmamızı istiyor. Hareketi yaptık. 20 tane yaptık ve bitirdik. Sonra diğer harekete. Diğer harekette ise 40 saniye uygulamamızı istiyor. Bu 40 saniye uyguladıktan sonra diğer harekete geçiyoruz. Bu sistem bu şekilde sırayla ilerliyor. Birinci hareket yaptık. İkinci farklı hareket, üçüncü farklı hareket, bu şekilde bu devir daim şeklinde dönüyoruz. Bu programı 4 kere döneceğiz arkadaşlar. Komple yani programa başladık, bitirdik. Bittiğinde 3 dakika dinlenme vereceğiz. 3 dakika dinlenme bittikten sonra hareketler arasında minimum, yani en az olacak şekilde dinlenme yapacağız. Mesela şöyle söyleyeyim. Harekete başladık. Tamam, yapıyoruz. 20 tekrar bitirdik. 40 saniyelik harekete geçeceğiz. Geçmeden önce ne kadar az dinlenebiliyorsak o kadar dinlenelim. Yani tekrar nasıl en hızlı nasıl hissedersek kendimizi iyi hissedersek o an başlayalım. Karın kaslarımızı aktive etmemiz lazım. Yakmamız lazım. Çalıştırmamız lazım. Dediğim gibi programa başladık. Bir tur attık ve birinci setimiz bitti. İkinci tur atıyoruz. İkinci set bitti. Hareketler arasında minimum seviye dinlenme yapıyoruz. Programın akışı bu şekilde olacak arkadaşlar. Umarım işinize yarar diyeceğim. Kesinlikle yarar çünkü çok etkili bir idman. Street Workout Calisthenics dalı için de çok harika bir idman. Vücut direnciniz artacaktır. Karın direnciniz artacaktır. Hareketlerdeki nizaminizi etkileyecektir. Vücut kontrolünüz kesinlikle artacaktır. Bu sistemi ilk defa uyguluyorum. Eğer sistemi beğenirseniz bu şekilde uygulayabilirim, devam edebilirim. Farklı şeylere çalışabilirim. Sizlere sunabilirim arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Antrenmanı yaptıktan sonra lütfen yorumda belirtiniz nasıl geçtiğini.